Küresel ısınma. Son yıllarda bu kelimeyi o kadar çok duyduk ki artık neredeyse her doğa olayını onunla ilişkilendiriyoruz. Peki gerçekten öyle mi? Dünya gerçekten ısınıyor mu? Yoksa bu sadece bir abartı mı? Bugün bilimsel verilerle bu soruya birlikte cevap arayacağız. Küresel ısınma gerçek mi sorusunu sadece duygusal değil, bilimsel bir zeminde tartışacağız. Bilimsel veriler ne diyor? NASA verilerine göre dünya son 150 yılda yaklaşık 1,2 santigrat derece ısındı. En sıcak 10 yılın 9'u 2010'dan sonra gerçekleşti. Grönland ve Antarktika'daki buz kütleleri eriyor. Deniz seviyeleri 20. yüzyıla göre 20 santimetre yükseldi. Bunlar rastlantı değil. Hükümetler Arası İklim Değişikliği Paneli'nin 2023 raporuna göre küresel ısınmanın ana nedeni %95 ihtimalle insan faaliyetleri. Özellikle fosil yakıt kullanımı, sanayi ve tarım. Küresel ısınmanın etkileri. Aşırı hava olayları. Daha sık fırtına, sel, kasırga, sıcak hava dalgaları. 2023'te Avrupa'da yaşanan sıcak dalgası 60 bin kişinin ölümüne neden oldu. Orman yangınları. Kanada, Avustralya, Türkiye her yıl daha fazla hektar kaybediyor. Sıcak hava ve kuraklık yangın riskini arttırıyor. Buzullar eriyor, deniz seviyesi yükseliyor. Maldivler gibi adalar yok olma tehlikesiyle karşı karşıya. Kutup ayıları, mercanlar, kuş göç yolları değişiyor. 1 milyon tür yok olma riski altında. Neden hala tartışılıyor? Peki bu kadar veri varken neden hala bazıları küresel ısınmaya inanmıyor? Cevap basit. 1. Politik ve ekonomik çıkarlar. 2. Sahte bilim ve dezenformasyon. 3. Hava bugün soğuk, küresel ısınma nerede gibi bilim dışı yorumlar. Ancak bilim inanç meselesi değildir. Verilere bakarız, ölçeriz, değerlendiririz. Ve veriler çok net. Dünya ısınıyor. Ne yapabiliriz? Küresel ısınma durdurulamaz demek yanlıştır. Ama yavaşlatılabilir ve etkileri azaltılabilir.
Fosil yakıt yerine yenilenebilir enerji kullanmak, ağaçlandırma projelerine destek olmak, karbon ayak izimizi azaltmak, yani daha az tüketmek, toplu taşımayı tercih etmek, bilimsel bilgiyi yaymak. Küresel ısınma sadece bir doğa sorunu değil. Bu bizim sağlığımızı, geleceğimizi, çocuklarımızın dünyasını ilgilendiriyor. Bilim ne diyor? Küresel ısınma gerçek, üstelik hızla ilerliyor. Ama hala geç değil. Birlikte değişebiliriz. Bilimle, akılla, sorumlulukla.